İlgileniyorsa sen de lastik fabrikası. Kaset fabrikası TGRT'nin mütemmim cüzüdür. Ona göre saygıda kusur etmeyin. Sebebi faaliyetiniz.
Buradan buraya, oradan buraya.
Musa değmeyin. Ercan bana.
Efendim işte ağlatmayın beni sabah sabah ya.
Hadi aslanım hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi dinimize ve dünyamıza hayır. Amin. Hayırlı olması için Bismillahirrahmanirrahim. Biraz uzayacak, kusura bakmayın abi. Allah-u Teala kazadan beladan korusun. Allah-u Teala hepimize sıhhat afiyet versin. Allah-u Teala hepimize cenneti nasip etsin. Allah-u Teala Enver abiye şifa versin. Allah-u Teala bu fabrikaya uzun ömürler versin. Yavaş oğlum yavaş. Yavaş oğlum, çabuk çabuk çabuk. Oho Şenol iş bitti be. Seni uzatmışım ben deminden beri.
Fakat muavinleri senden hoşlanıyor.
Evet, seviyorum onları onun için. <laughs> Allah hayırlı eylesin.
Bana değmeyin ya.
İnşallah TGRT'yi de açmak nasip etsin.
Amin.
Nasıl?
Yüksek sesle amin.
Amin.
Hatta dördünü açmak nasip etsin.
Kaset bitmiş haliyle, yani kaset haline gelmiş fakat bir tek manyetik bandı yok. Manyetik bantlar, kaydedilmiş olan manyetik bantlar tek tek bu geçici dediğimiz kasetlerin içine yerleştiriliyor efendim. Çevre bu kasetler aşağı doğru düşüyor, geliyor, burada kesiliyor, içeriye emiliyor yani sarılıyor. İşi bittikten sonra tekrar yapıştırılıyor, tekrar düşüyor. Bu sefer sıra buna geliyor efendim. Teker teker devam ediyor efendim. Bu makine bazen dediğim takıyordur, çok sert geliyor. Tabii çok süratli efendim. Bunun kurşun olduğu için bol biraz süratini arttırıyorduk. Onun için biraz kötü oluyor. Fakat o %1'i geçmiyor efendim. O adam %1'i geçmiyor. Yok efendim. Şurada gördüğünüz dönüyor ve hepsi
Abi.
Ama içeriye düşüyor efendim. Efendim bu makine saatte 200 500 kaset
Allah ya Rabbi. Naim abi gel de ağlama şimdi. Sen herkesin kasetini yaptın, bir de benim kasetimi yap da bitsin bu iş ya.
Efendim Enver abi müsaade ederse Enver abi belgeseli diye bir film yapmaya hazırız.
<laughs> Bir film yapacağız. Ondan sonra ölürse hiç olmazsa dersin ki ya böyle birisi, böyle gölge gibi aramızdan birisi geldi, geçti ve bitti. <clears throat> Çünkü dün akşam anladım galiba. Dün akşam Mücahide çağırdılar.
Vaziyet devam ediyorum ha.
Mübarekler, o dediler sen iki üniversite, ben iki tanesini bitirdim. Hem de hep birinci olarak.
Yaklaş Enver abi.
Albay oldum, öğretmen oldum, bu kadar sene hizmet verdim. Fakat hayatımın sonu bir rüzgar gibi geçti. Onun için sen de böyle olacaksın. İnsanın şerefi, yani haysiyetli insan, şerefli insan ilim ve edeple olur. La bil mal ve nesep. Mal, mülk ile ve sülalesiyle olmaz. Çünkü büyükler öyle buyurmuşlar. Şerefül insan bi ilmi vel edeb la bil mal ve nesep. Efendim bizim şu kadar çiftliklerimiz var. Biz şu kadar zenginiz. Veyahut da ben müftünün oğluyum.
Enver abi sesle.
Ben hafızın oğluyum. İnsanı kurtarmaz. Diyecekler ki <clears throat> sen kimsin? Bir de bunlar gazeteye yaz da. <laughs> Ya Rabbi ne kadar Cenab-ı Allah'ın destek az. Çünkü insanın kıymeti icraatıyla ölçülür. Herkese Allah Teala dünyada bir işte kullanıyor. Herkese bir iş vermiştir. Kim vermiştir? Allah Teala vermiştir. Kimin vasıtasıyla vermiştir? Senin benim vasıtamızla vermiştir. Ama asıl işi veren kim? Allah. <clears throat> Bu halde haşa sümme haşa benzetmek mi olsun? Asıl patron kim? Allah. Asıl maişeti <clears throat> veren kim? Allah. O <clears throat> vermese yaprak oynamaz. Nefes alamayız ki. Ne fabrikası? Düşünebiliyor musunuz ki her hücre Allah-u Teala'nın kudretiyle çalışıyor. Düşünebiliyor musunuz ki her atomun elektronları Allah'ın kudretiyle dönüyor. Her an. Düşünebiliyor musun ki bütün havanın teşekkülü her an Allah-u Teala ile oluyor. Allah-u Teala havanın yapısını bir an bozsa, bir an. Yani oksijen miktarı %21 değil de %28'e çıksa, karbondioksit miktarı 11'de 3 veya 4 değil de 11'de 8'e çıksa, efendi dünyada milim canlı kalmaz, bir tane canlı kalmaz, hepsi yanar. Hepsi yok olur. Veyahut da elektronlar arasındaki sürat var ya hani çekirdeğin etrafında devamlı dönüyorlar.
Ve bütün kainat atomlardan meydana gelmiştir. Atomlar bir araya gelmiş, moleküller meydana gelmiş, moleküller bir araya gelmiştir, organlar. Bütün bu atomlardaki artı ve eksi o çekici merkez kaç kuvvetiyle beraber dönen o elektronlar, o kuvvet olmasa artı ve eksi elektronlar birleşse kainat yok olur. Çünkü artı eksi bir araya geldi mi her şey yok olur. Böyle bir yüce Allah var. Ondan sonra sen bu Allah-u Teala'ya kulluğu bırak, insanlara kul ol. Olmaz. Bu Cenab-ı Hakk'ın gücüne gider. Yani Allah-u Teala namaza çağırdı mı hiçbir özür kalmaz. Herkes namazını kılar. Neden? Bu Allah'ın emri çünkü. Bir isyan edersin, iki isyan, üçüncüde nereye kaçarsın? Fabrikanın sahibi ya da gazetenin sahibi bir kere çağırır, gelmezsin. İki defa daha çağırır, gelmezsin. Üçüncüde gidersin. Durdurmazlar çünkü. Efendim, fabrikanın sahibine ya da gazetenin sahibine isyan edenin bu müessesede yeri yok. Başka yer var ama bu müessesede yeri yok. Gider başka yere. Neresi orası? Cehennem. <laughs> Yani çünkü dünyada iki yer var. Cennet var, cehennem var. Cennet ve cehennem var. Allah'ın emirlerine uymak, onun yasaklarına sakınmak cennet yolculuğudur. Ona isyan etmek, onu hiçe saymak. Allah korusun abi ya. Onu Rab tanımamak cehennem yoludur. Kim isterse. O yoksa bu insanlara göre, kabilelere göre, sınıflandırmaya göre değil. Herkese göre. Herkese göre. Daha sabah Bismillah. Aşağı indim, ilk haber. Efendim başınız sağ olsun, Zeki Celep'in babası vefat etti. İlk haber. Açtım Zeki abi telefon arabadan. Zeki abi dedim, nerede kalktı cenaze? Evvela başın sağ olsun. Allah sabır versin. Cenaze nereden kalkacak? Fatih Camii'de öğle namazından sonra. Doğru. Zeki abi dedim, unutma. Sen de bir gün öleceksin. Ben de bir gün öleceğim. Ashab-ı kiram arasından böyle yakınlardan birisi vefat etti mi, onu teselli etmek için Ashab-ı kiram birbirlerine Mate Resulullah derlermiş. Allah Resulü vefat etti, sen kim oluyorsun? Eğer dünya kalınacak yer olsaydı Hazreti Peygamber'e kalırdı. Mate Resulullah aleyhissalatü vesselam. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Ah, ölmek yolun başlangıcıdır. Ölmek hayal aleminden hakikat alemine intikaldir. Ölmek bir köprüyü atlamaktır. Ölmek bir imtihan kapısıdır. O imtihanın sınıfı geçenler sonsuz ve ebedi olarak cennette olacaklar. O ölüm köprüsünü mallarıyla, mülkleriyle, zenginlikleriyle, fiyakalarıyla geçmek isteyenler çukura düşeceklerdir. O köprüden geçmek ihlasla olur, takvayla olur, imanla olur, ibadetle olur, sevgiyle olur, vermekle olur. Çünkü nefis hep almayı emreder. O hep ister. Ama bir gün onun öleceğini ona hatırlatmak lazım. Kim hatırlat? Kim buyuruyor bunu? Peygamber Efendimiz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki Eksiru zikre hedmül lezzat. Sizin zevklerinizi azdıranı, sizin zevklerinizi kıranı, onu söyleyeyim, sizin zevklerinizi kıranı çok hatırlayın. İnsanın zevkini ne kırar? İşte ölüm. Babam öldü, dünyam yıkıldı. Eyvah eyvah. Artık ben yaşayamam. Pekala yaşadım. Annem öldü, ciğerim parçalandı zannettim. Yaşıyoruz. Ölmüyor yani. Ölenle ölünmüyor açıkçası bu. Evet, üzüntüsü oluyor. 3 gün, 5 gün. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam vefat ettiği zaman o kadar aklı başına gitmiş ki, kılıcını çekmiş. Kim demiş peygamber vefat ederse öldürür. Kendi değil çünkü. <clears throat> İşte orada İslamiyet'in büyük bir sıkıntısını ve tehlikesini Ebu Bekir atlatmış. Hemen hutbeye çıkmış, demiş ki hutbe veriyorum, herkes gelsin. O zaman bütün Eshab-ı Kiram toplandığı zaman bir ayet-i kerime okuyor. O ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki, ey Habibim sen de öleceksin. Ölmeyecek olan, hep hayatta kalacak olan yalnız Allah'tır. Sonra Hazreti Ömer diyor ki böyle bir ayetin oldu. Hazreti Ali namaz kıldırırken şehit ettiler. Allah hepimize hayırlı ölüm versin. Hazreti Osman'ı Kur'an-ı Kerim okurken şehit ettiler. Cevat abi müsaade eder misiniz? Gidecek miyiz?
Peki efendim, bir ikram şey yapalım efendim.
Öyle ümit ediyordum ben de. Öyle bir şey söylediler bana daha evvelden ama.
Size hemen.
Arkadaşlar o ikramı alamadılar da hepsi bu ikrama bakıyorlar. Bunun da canı var zavallının. Hepsini denedim ama yani bitirme dedim. O da lazım. <laughs>
Size çok şey veriyorsunuz ama biz size çok az şey verebiliyoruz.
Aşk olsun ya. Bu ne? What is this? 3 milyon bu değil mi? Nereye koydun?
O 3 milyon
Bu 3 milyon. Ziya ben olsun. Bunu sen vermek abi neler veriyorsun? Bak Rahim abi bunu yazıyor. Sen basıyorsun. Osman abi dağıtıyor. Böyle bir şeyler oluyor. Onun için yani biz bir vücudun organları gibiyiz. Bir vücutta her şey lazım.
Kalkma. Kalkın yavrum, kalkın.
Makineleriniz eskidi ya garipler. Enver abi eskidi ya. Makineler eskimez mi? <clears throat> La ilahe illallah. Ne çalışıyor? Hadi bakalım şifa olsun inşallah. Ama bir de senin arkadaşın var ya. Hacı arkadaşın. Bunu onu sakla. <clears throat> Der bak Enver abi eliyle verdi. He. Allah Teala Allah için yapılanı sever. Dostu için yapılanı sever. Onun için insan daima neyi yerse yesin, ne içer, ne söylerse söylesin, ne verirse versin, bunun ne maksat olduğunu iyi bileceksin. Eğer bunu karşıdaki memnun etmek içinse bitti o iş. Evet, karşıdaki memnun eder ama biter. Allah'ın memnun etmek içinse bitmez. Tabii ki aynı şey. Yani nihayet verirken niçin veriyor ona bakacak. Ama Allah için veriyor, bitti.
Kaset fabrikası Türkiye Gazetesi'nin promosyon olarak dağıtacağı audio kasetleri imal etmek üzere kurulmuştur. Kaset fabrikası Türkiye'deki fabrikalar içinde, bu tür fabrikalar içinde kapasite olarak, üretim kalitesi olarak ikinci Aylık kapasite itibariyle aylık üretimi 1,5 milyona ulaşmaktadır. Türkiye Gazetesi'nin dağıttığı promosyon kasetlerin haricindeki kasetlerimiz ihracat olarak dışarıya gönderilmekte ve Türkiye'de iç piyasada pazarlanmaktadır. Tesisimiz gayet modern bir tesis olup plastik kısımlar, aksamlar tamamen kendi enjeksiyon makinalarımızda basılmakta ve bunlar otomatik makinalarda bir araya getirilmekte. Bu makinalardan elde edilen kasetler otomatik makinalarda kayıtlara alınmakta, hızlı kayıtlara alınmakta ve otomatik olarak doldurulup paketlenmektedir. Hiç el değmeden kasetlerimiz müşteri eline ulaştırılmaktadır. Kaset üretiminin dışında plastik sanayinde de söz sahibi olmak üzere bir takım tedbirler alınmış ve istikbal için çalışmalar başlamıştır. İhlas Gazetecilik Holding Anonim Şirketi'nin diğer ünitelerinin ihtiyacı olan plastik baskılar kaset üretiminden artan kapasite değerlendirilerek fabrikamızda üretilmektedir. Bunlar su arıtma cihazları, su ısıtma cihazları, gazetemizin yine promosyon olarak dağıtmış olduğu vibratör cihazı, gece lambası gibi plastik cihazlardır.